Bugün aslında önemli bir gün, bir de kadınlar diyelim şimdi ikinci bölümümüzde de 20 Mart 2021'de bir gece yarısı Türkiye'nin çekildiği İstanbul Sözleşmesi imzalanalı 10 yıl oldu. 10. yıl. Türkiye'de birçok kadın bugünün ne kadar önemli olduğunu hem dernekler hem siyasi partiler vurgulamayı devam ediyor. Bu arada bir klip yayınlandı. O klipten biz hemen bir ayrıntı paylaşalım. O klipte de aslında Fındıklı Belediyesi Kadın Korosu. İkizdere'ye ilişkin de çok önemli videolar paylaşılıyor. Şarkılar, türkülerle oradaki halka, köylülere, herkese desteklerini iletiyorlar. İkizderelilere de Fındıklı Belediyesi Kadın Korosu. Yine aynı şekilde bir türkü, şarkı diyelim kadınlara yönelikti. Bu kez o klibe CHP Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi de eşlik etti. Bir izleyelim, ardından da kadınları konuşacağız. Bugünün önemini konuşacağız.
Başındaki yazmanın ben verdim parasını. Başındaki yazmanın ben verdim parasını. Denizdeki takanın ben aldım yarısını. Ben aldım yarısını. Denizdeki takanın ben aldım yarısını. Ben aldım yarısını. Tabancasız tüfeksiz de hakkımı alacağım. Tabancasız tüfeksiz de hakkımı alacağım. Hamsi balık gibi de hop hop oynatacağım. Hamsi balık gibi de hop hop oynatacağım. Her gün kadın ölüyor, gözünden görmüyor. Her gün kadın ölüyor, gözünden görmüyor. Alandaki kadınlar eşit yaşam istiyor, eşit yaşam istiyor. Alandaki kadınlar eşit yaşam istiyor, eşit yaşam istiyor. Tabancasız tüfeksiz de hakkımı alacağım. Tabancasız tüfeksiz de hakkımı alacağım. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkacağım.
Evet, bu türküyle eşlik etti CHP Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi de. Bu arada Kadın Dernekleri Federasyonu'nun da yayınladığı bir mesaj var. Susmuyoruz, vazgeçmiyoruz. Gerici karanlıktan korkmuyoruz. İstanbul Sözleşmesi 10 yaşında diyor Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü'nün de mesajı bu yöndeydi. Kendisine de selam olsun buradan diyelim. Hemen Gamze Hanım'a dönelim. Gamze Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Biraz önce o klibi de izlemiş olduk. Şimdi 10. yılda Rize Fındıklı'da kadınlar sizinle birlikte böyle bir klip hazırlanmış oldu. Şimdi 10. yıl diyoruz. Aslında bir gece yarısı ansızın verilen kararlardan biriydi bu da. Türkiye'nin çekildiği İstanbul Sözleşmesi imzalanalı 10 yıl olmuş. Aslında ne kadar önemli bir nasıl diyelim, yani bu bizim için çok önemli bir sözleşmeydi. Kadını güvence altına alan. Ama işte sonuç böyle oldu. Gerçi vazgeçmiyoruz, susmuyoruz diye mesajlarda yayınlanmaya devam ediliyor. Vazgeçiyor muyuz sözleşmeden? Önce bir oradan başlayalım. <laughs>
İstanbul Sözleşmesi şiddetin öznesi olan kadınların güvencesidir bir kere. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Yaşam hakkımızın elimizden alınmasına asla izin vermeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz, susmayacağız ve kabul etmeyeceğiz. Bunun altını ben de kocaman kalın çizgilerle hem partim hem şahsım adına hem tüm kadınlar adına çizerek buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Evet, bir gecede alınan bir kararla İstanbul Sözleşmesi'nin iptali söz konusu oldu yakın geçmiş zamanda herkesin bildiği gibi. Oysa İstanbul Sözleşmesi Avrupa Konseyi tarafından İstanbul'da imzaya açılmış ve ilk imzacısı da Türkiye olan bir süreçle başlamıştı 10 yıl önce. Ve 24 Kasım 2011'de de meclise geldi bu ve mecliste parlamentodan geçirilerek onaylayan ilk ülke olduk. Bu bir şereftir aslında. Kadın erkek eşitliği ve kadına ait devrim adına bence tam da Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Atatürk'ümüz açısından gerçekten bir kıymetli bir başarıdır.
O zaman 247 milletvekilinden 246'sının kabulüyle geçmiş mesela. Yani 10 yıl önce işte, ama 10 yıl sonra da durum böyle oluyor.
Evet, evet.
Onu da hatırlatalım. Hı hı.
Dolayısıyla biz bu süreçle ilgili gereken tepkileri mecliste olsun, alanlarda olsun, tüm kadınlarımızla dayanışarak, tüm sivil toplum kuruluşlarıyla dayanışarak tepkimizi gösterdik. Ve süreç ne yazık ki vazgeçilmediği için biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kararı Danıştay'a taşıdık.
Hı hı.
Ve her türlü ayrımcılığı, şiddeti reddeden ve uluslararası bir sözleşme olan bu sözleşmenin bir tarafı olmak adına, haklarımızın geri verilmemesi adına buradaki süreci takip ediyoruz, Danıştay'daki süreci ve Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi ifade etmek isterim. Çünkü ciddi hak ihlallerine vesile olan realiteler ülkemizde yaşanıyor. Zira bu Adalet Bakanlığı'nın verilerinden de ortada baktığımızda, bu verilerin varlığına baktığımızda, bu verileri incelediğimizde ki tabloda bu sözleşmenin aslında ne kadar ekmek gibi, su gibi kadınların ihtiyacı olduğunu da görmemek mümkün değil. Düşünsenize, her 10 saldırgandan 7'si bugün ülkemizde bizim serbest. Adalet Bakanlığı'nın verilerinden hazırladığım rapor bu, en son rapor. Ve birçoğu gerçekten yargılanmadan, hatta haklarında dava açılmadan serbest bırakılıyor. Elini kolunu sallayarak ne yazık ki etrafımızda dolaşıyorlar. 25.481 kişi hakkında 8 sene içinde açılan dava var. Bunların 18.551'i direkt kovuşturmaya gerek yok diye işlem yapılmadan yollanmış. Dolayısıyla şu an bugün yaşadığımız tablo aslında bilinçli bir tutum. Yasa var, uygulayan yok olduğunu görüyoruz. Bu noktada da biraz önce söylediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle bu sözleşmenin tekrardan kadınları güvence altına alması ve yaptırımlarının daha ciddi şekilde uygulanması, gerekliliklerinin daha reel şekilde yaşama taşınması gerektiğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum ben.
Hı hı.
Ve
Aslında buyurun, buyurun.
yok, ben sizi dinleyeyim sonra.
Şöyle ki aslında bu fesih kararı açıklandıktan sonra belki de işte artışlarda siz de o raporları sunuyorsunuz zaten. Hem şiddete yönelik artış, karakollara başvurular belki biraz daha azaldı. Çünkü bir korku da o zaman kadınlar üzerinde oluşuyor maalesef. O İstanbul Sözleşmesi'nin yani sözleşme bir güvence de getirdiği için kadınları daha da belki de cesaretlendiriyordu bazı konularda. Ama o gün o feshedilme olayı yaşanınca belki bir kadınlarda da bir geri adım, işte gitmeli miyim, gitmemeli miyim, şikayet etmeli miyim, ne yapmalıyım, o da yaratıldı maalesef, yani o psikoloji de var. Bir de şunu sormak istiyorum tabii, hem bu hem de şimdi 247 milletvekili dedik, 246'sı evet demişti bu sözleşmeye. O gün evet diyenler acaba bugün yani neden vazgeçtiklerini biliyorlar mı diye de sormadan edemeyeceğim bunu da Gamze Hanım.
Yani, aslında Bunu Türkiye'nin bu iktidarın başlangıcından bugüne geldiği sürece gözlemlersek çok iyi anlayabiliriz. Çünkü Türkiye yönetilmiyor, savruluyor. Yaşamın her alanında savrulan bir Türkiye var tabloda. Dolayısıyla başlangıçta hani acemilik dönemi dedik, sonra kalfalık dönemi dedik, dönemleri sıraladık ya, bu iktidarın acemilik döneminde yapmış böyle bir şey. Şimdi kendine göre hatasından dönüyor. Çünkü neden? Biz kadının ne kadar ötekileştirildiğini, yeri gelip şiddetin öznesi, yeri gelip de kendi iktidarının temelini oluşturan varlık olarak kullandığını kadını çok net görüyoruz zaten.
Evet.
Dolayısıyla tabloya baktığımızda bu bir tesadüf değil. Artık profesyonel dönemi yaşadıkları için gerçekler ortaya seriliyor ve Türkiye gerçekten hak, hukuk, adalet, kadın, hangi konu varsa hepsinde gerçekten çok geri noktaya gitmiş durumda. Ekonomi, sağlık savrulmuş durumda. Dolayısıyla yönetemediklerini çok net görüyoruz. Yönetemedikleri için de ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi'nin kadınlardan başlayarak İstanbul Sözleşmesi'nin dünyayı yarısının oluşturduğu varlıklar kadınlar, İstanbul Sözleşmesi'nin iptalini istiyorlar. Neden iptalini onayladılar? Çünkü kadınlardan korkuyorlar. Oysa bunu imzalayan, imzacı olan devletlerden öncelikle şiddeti önleme tedbirleri istenmekteydi. Bunu yapabilirdi eğer gerçekten eşiti gören bir anlayış, eşi gören bir anlayış yapabilirdi. Yine mağdurları koruma görevini vermişti bu sözleşme. Koruyun diyordu ama gördüğünüz gibi bununla ilgili çok faal bu iktidar döneminde bu mağdurları korumakla ilgili bir tablo yaşamadık. Bu sözleşmeyi sembolik imzalamış olsalar da mağdurlar her gün bir kadın, iki kadını kaybetmekle, kadın kardeşlerimizi kaybetmekle güne gözümüzü açıyoruz. Yargılama ile ilgili ben zaten verileri verdim. Somut veriler bunlar. Dolayısıyla bütüncül politikalar izlenmediği sürece şu bir gerçek ki ülkemizde zaten kadının adı yok olarak devam etmek noktası.
Mesela işte 14 yaşındaki çocuğuyla birlikte işkence gördükten sonra öldürüldü kocası tarafından Zeynep Erdoğan. Şimdi bu olaya baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'nin işte o gün feshedilmesine karar veren kişiler vicdanen bu olay karşısında kendilerini nasıl hissediyorlar acaba? Hiç mi kimsenin burada payı yok demek Demeyi de tabii bir görev ediniyoruz burada da, bunları da sorguluyoruz. Böyle bir olay yaşandı. Her geçen gün başka bir olayla karşı karşıya kaldığımız için, dolayısıyla o yüzden biz aslında İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Bu olaydan da yola çıkamaz mıyız Sayın İlgezdi? En son yaşanan.
Elbette yani o kadar tekerrür eden bir tablo ki biraz önce söylediğiniz yaşananlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınların sözleşmelerini vazgeçmediği, kadınlarımızın, bizlerin vazgeçmediği sözleşmeleri iptal etmek, feshetmekten ziyade tam tersine biraz önce saydığım bu koruma kararları içindeki gereklilikleri yapmaktır iktidarın görevi.
Hı hı.
Ama ne yazık ki tek adam rejimi dönemi bizlere çok daha kötü bir Türkiye'yi getirdi. Bu tabloya baktığımızda ben açıkçası AKP'deki kadın vekillere de bakanlara hatta sormak isterim. Acaba memnunlar mı bu tablodan? Sonuçta gerçekten bugün orada o makamlarda oturuyorlarsa bir, bu cumhuriyete, iki, işleyen doğru hukuka ve bu meclise borçları var ve kadınlara borçları var.
Hı hı.
Sonuçta eğer onlar kadın olarak oralarda varlarsa gerçekten bu borcu en azından cinsiyet eşitliği anlamında parti ayrımı gözetmeksizin reel bir şekilde tanımlamalı ve reel bir şekilde mücadele vermeliler diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Çünkü o zaman imzalayan vekiller işte şimdi vazgeçiyor. Evet, aslında orada şimdi feshedilsin diyen kadın vekilleri de anlamakta biraz güçlük çekiyoruz. Onu belirtelim. Bir de tabii öyle bir süreçten geçiyoruz ki hemen ona ilişkin de görüşlerinizi almak istiyorum. Pandemide şiddet bu sefer maalesef evlere yansımış durumda. Buna ilişkin çok örnekte duyuyoruz, olayları da veriyoruz haber bültenlerimizde de. Pandemideki şiddetin boyutundan da biraz bahsedebilir misiniz? Yine kadın aslında burada hem çalışıyor hem evine geliyor. Hem bir taraftan herkes o evin içerisinde kapanmış durumda. İşte burada aslında işsizlik, ekonomi, halkanın, yani o zincirin birer halkası olmuyor mu hepsi bunların? Hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde eve yansımıyor mu kadına özellikle?
Elbette eve yansıyor. Şimdi eve tıkılsa da bir dert kadın, evde de şiddet var, sokağa çıksa da gene onu bekleyen ölüm var yani. Değişen bir şey yok. Kadının sığınacağı bir yer kalmadı bu pandemi sürecinde.
Hı hı.
Dolayısıyla Kadının geldiği yer açıkçası beni bir anne olarak, bir kadın olarak, bir kız çocuğu annesi olarak çok acıtıyor. Düşünsenize Anadolu topraklarında kadın hayatın, bereketin simgesiydi. Nereden nerelere geldik? Düşünsenize Orta Çağ gibi bir dönemde Avrupa'nın gerçekten Orta Çağ'ın karanlığında kıvrandığı bir dönemde kadınlarınızı okutun diyen bir coğrafyanın çocuklarıyız biz. Veya kendisine aynı Orta Çağ'ın karanlığında kendisine kadıncık ana eşitim midir derken Hacı Bektaş'a hayır eşim değil eşitimdir diye cevap veriyor. Kadının Orta Çağ'da bu topraklarda görüldüğü süreç bu. Sonra Cumhuriyet'in kurulduğu sürece bakalım. Atatürk ne diyor? Diyor ki bir toplum kadın ve erkekten oluşur. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı zincirlerle toprağa bağlı kalsın, diğer yarısı göklere yükselsin? Mümkün müdür diyor. Yine baktığınızda Neşet Ertaş, kadın insandır, biz onun oğlu diyor. Daha bence söylenecek aslında bir şey yok. Bizim topraklarımızda gerçekten mesajı doğru alana aslında en doğru eşitlik mesajları verilmiştir. Ve unutmayalım ki biz kadınlar gerçekten vazgeçmeyeceğiz, yılmayacağız, mücadele edeceğiz ve kadınları bu toprakların layık olduğu yere, geçmiş ta yüzyıllarda yaşadığı eşitliğe yeniden kavuşturmak için mücadele edeceğiz. Çünkü devletle özdeşleşen Altun Can Hatun'un, Hindistan'ı yöneten Terken Hatun'un, Moğol istilasına karşı duran Fatma Bacı'nın, İstanbul'u işgaline karşı baş kaldıran Halide Edip'in, Kara Fatmaların nesliyiz biz. Biz gücümüzü oradan alıyoruz ve vazgeçmeyeceğiz, kazanacağız diyorum buradan bir kere daha. Yeter ki kendi içimizde ve kendi tarihimizdeki başaranları model alalım ve vazgeçmeyelim.
İşte sizin bu çağrınızı mecliste temsil eden tüm kadın milletvekillerini de buradan duyuralım o zaman. Çünkü gerçekten çok farklı örnekler de gelmeye başladı. İlk başta çok savunulmuştu İstanbul Sözleşmesi, özellikle işte iktidarın hem grup başkan vekilleri, kadın milletvekilleri tarafından. Şimdi hiç kimseden ses çıkmıyor. Hatta bir kadın milletvekili bir gün dedi ki Erkekler daha çok şiddet görüyor gibi bir şey söyledi yani. Hani iyice artık olay çığırından çıkmış boyuta ulaştı. Kadın dernekleri diyor ki bu sözleşme yok hükmündedir bizim için. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Biz devam edeceğiz diyor. Öyle bir mesajla kapatalım. Geçtiğimiz pazar günü Anneler Günü'ydü. Çok güzel kadınlara yönelik mesajlar vermiştik ama işte onu bir de uygulamaya sokmak önemli burada. Dolayısıyla o mesajınızla bitirelim. Buyurun.
Anneler Günü'nün öncelikle tüm annelerimize, tüm analarımıza, evlat hasreti çeken tüm analarımıza evlatlarını kavuştuğu bir süreci getirmesini diliyorum. Ve kadınlar eşit bir yaşam istiyoruz. Bir dahaki anneler günlerimizi eşit koşulda hakkımızı, hukukumuzu almış bir şekilde yaşamak istiyoruz. Unutulmasın ki analardır adam eden adamı. Analara kıymayın efendiler.
Sözleşmenin feshi yok hükmündedir diyor dernekler de aynı zamanda. Bunu da belirtmiş olalım. Çok çok teşekkür ediyoruz Gamze Hanım. Sağ olunuz.
Sözleşmenin hükmü şundan yok hükmündedir. Bu bir yasal süreçle kabul edilmiş, mecliste kabul edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde mecliste hukukun işlerliği aynı şekilde mecliste tesliminde olması gerektiği kaynaklıdır. Dolayısıyla evet, yok hükmündedir.
Peki, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyelim. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler, iyi bayramlar diliyoruz. Sağlıklı bayramlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür.